Selamlar arkadaşlar. Bu videoda e, birkaç tane diziliş keşfettim. Instagram'dan falan buldum işte bir şeyler. E, onları size önce bir göstereceğim. Sonra işte e, hangisi bence iyi, hangisi daha kötü, birkaç tane de maç yapmayı düşünüyorum. Bu dizilişleri değerlendirmek açısından. Şimdiki arkadaşlar öncelikle e, bir takım dizilişini nasıl yapıyoruz, nasıl kopyalıyoruz onu gösterelim. Mesela şu an bende nasıl bir diziliş var? Evet, yeni dizilişlerimizden bir tanesi var. Mesela şu an ekstraya giriyorum arkadaşlar. Kullanıcı bilgileri dedikten sonra burada rüya takım kısmına tıklıyorum. Şu anki dizilişimiz arkadaşlar. Ee, şu anki dizilişimizi alacağım. Yani hatta farklı bir şey alalım. Mesela şu an arkadaşlar bakın. Ee, Paraguay'ın şöyle gideceğiz. South America yani Güney Amerika'ya gideceğiz. Buradan milli takım diyeceğiz. Ve Paraguay'ı seçeceğiz. Paraguay'ı seçtik şu an. Zaten seçiliydi de hani o şekilde e, nasıl yaptığımızı da gösterdik. Güney Amerika, Milli ve Paraguay. Daha sonra gidiyoruz arkadaşlar. Oyun planına geliyoruz buradan. Oyun planımızdan şu şekilde e, dizilişi değiştir diyeceğiz. E, varsayılan yaptığımız zaman arkadaşlar bakın diziliş değişti. Böyle bir diziliş Paraguay'da. E, açıkçası bu dizilişi ben çok beğenmedim. E, yani ama yine de bir denemek istiyorum. Biraz ilginç bir diziliş. E, çift santraforu ben seviyorum ve kanatlar da var. E, çok geride değil, değil kanatlar, hani çok açık da değil kenarlara. E, yine de denemek istiyorum bu dizilişi de. Bir tanesi bu arkadaşlar dizilişlerimizden. Paraguay'ın e, Paraguay milli takımının dizilişi. Şimdiki daha sonra ikinci dizilişimiz yine ekstraya gidiyorum. Kullanıcı bilgileri diyorum. Rüya takımdan arkadaşlar. Bu kez yapacağımız diziliş e, yine temel takıma geldim. Bu kez Asya, Okyanusya, e, A F C Champions League ve buradan da e, Sepahan F C diye bir takım arkadaşlar. Sepahan F S C'ymiş. F C diye okudum. Evet, şu takımı seçiyoruz. Geri diyelim. Şöyle oyun planımıza tekrar geliyoruz. Yine buradan dizilişi değiştir deyip varsayılan dediğimizde arkadaşlar böyle bir diziliş. İki ofansif orta saha, iki sol açık ve santrafor. Sol açıklar aşırı kenarlarda değil, bazı dizilişlerde daha kenarda oluyor. Sol açık, sağ açık. Ofansif orta saha var. Benim mesela daha önceden kullandığım bir diziliş vardı şu bir oyun planı birde. Bakın bu dizilişte mesela kanat var ve buradakiler göbek oluyor. Ofansif orta saha olamıyor. Bu yeni dizilişimiz biraz daha ofansif bir diziliş. Hangisiydi acaba? Şu muydu?
Evet, biraz daha ofansif bir diziliş ve ofansif futbol oynamayı seven, atak yapmayı, hani atakları iyi yapan, e, gol atma konusunda çok sıkıntı çekmeyenler için bence güzel bir diziliş. A F C Champions Asya Okyanusya'dan, A F C Champions League'den Sepahan S C diye bir takım. Onun varsayılan dizilişi. Evet, son dizilişimiz ise arkadaşlar. Yine ekstra kullanıcı bilgileri diyorum. Benim en hoşuma giden diziliş şu an gördüğüm kadarıyla bu diziliş. Çünkü ben çift santraforu çok seviyorum arkadaşlar. Ee, bu da yine Asya Okyanusya'dan. Asyalılar da değişik dizilişler deniyor herhalde. Japon iki ligine gidiyoruz arkadaşlar. Ve buradan Vegalta Sendai diye bir takıma gideceğiz. Vegalta Sendai. Geçtim mi acaba? Evet, şu Vegalta Sendai'yi geçmişim. Şu takımı seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra tekrardan oyun planımıza gelip tekrardan varsayılan yapacağız dizilişi değiştir deyip. Bakın arkadaşlar, böyle bir diziliş. Bu dizilişin de hücumu çok sağlam. Savunmada yani özellikle mesela şu an Zeytsler var. Kontratak oynarken çok açık verebilirsiniz savunmada ama sıkıntı yok. Ben at, yediğim kadar atarım, hatta daha fazlasını atarım diyorsanız bence çok iyi bu diziliş. Ve elinizde çok iyi santraforlar varsa ee, ve çift santrafor oynamayı seviyorsanız bence hani en kötü kanatları da atağa katmak açısından güzel bir diziliş. Ee, dediğim gibi ben bu dizilişleri bir iki maç böyle denemek istiyorum, birer maç falan. Ee, daha sonra videoya devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu çift forvetli benim hoşuma giden dizilişle bir maç yaptım. Ee, maçın sonucu arkadaşlar üç iki kazandım. Ee, rakibimiz de dört şut çekmiş, biz de beş şut çekmişiz. Biraz daha topla fazla oynamışız. Ee, şimdi şöyle bir gollere bakalım isterseniz. Yani gayet güzel bir maçtı bu arada. Onu söyleyeyim, rakip Gabriel Jesus'la falan bizi biraz korkuttu ama bakın şurada golün pozisyonu, ikinci golde bu. iki sıfır geriden gelip kazandık. Şöyle güzel bir kontratak golüyle attı rakip golü ikinci golde. iki sıfır gerideyiz şu an. Daha sonra e, böyle bir kontratakta biz yaptık Del Piero'yla. Güzel bir bitiricilik. Del Piero'nun ayağı çok hoşuma gidiyor gerçekten. Falso olsun, normal şut olsun çok iyi bitiriyor. Burada da De Bruyne'yi şöyle göndermeye çalışırken Lautaro'nun önüne sekti ve iki ikiye getirdik maçı. Daha sonrasında bu gayet güzel bir goldü. Del Piero şöyle indiriyor De Bruyne, sonra harika bir top Del Piero'ya. O da yine en iyi yaptığı işi yapıyor. üç iki kazandık. Böyle bir diziliş oldu bu.
Ee, yani benim hoşuma gitti açıkçası bu diziliş. Bence siz de bir deneyebilirsiniz. Hatta şimdi şöyle size rakibi de göstereyim. Şöyle oyun planı görünüyor herhalde. Evet, rakibin kadrosu da bu şekilde. iki bin yedi yüz bir, üç tane beş yıldızlı yeni gelen en iyi sözleşme biletleri oyuncularını almış. Gayet güzel bir kadrosu vardı. Ben bu dizilişi beğendim. Şimdi diğer dizilişe geçelim. Evet arkadaşlar, diğer diziliş de bu şekilde. İki ofansif orta saha, sol açık, sağ açık, santrafor. Ee, yani üçlü forvet dizilişi. Ben çok beceremediğimden şöyle yine topla falan daha çok oynamışız. Daha çok şut çekmişiz ama gol bulmakta sıkıntı yaşamışım gördüğünüz gibi. Ee, rakibin kadrosu öncekine göre daha düşüktü. Hatta şuradan önemli anlardan gollere de bir hızlıca bir bakalım. Ee, ilk golü biz atmışız. Şuradan Mbappe ile güzel paslaşmalarla Mbappe'nin faz plasesi. Bu geçelim bunu. Ne vurmuş Cancelo be. Bunlarda da gol yok. Evet, burada da biz gol yemişiz. Ben burada bir an internette bir sıkıntı oldu. Hiç savunma yapamadım. Rakip böyle bir gol attı. Daha sonra şöyle bir kontra atak bulmuşuz. Yine Deco'yla mı verdi ki pası? Rafa Leao'nun golü. Yine sağdan gel, solla kanattan gelmişiz, sol açıktan. Yani açıklı dizilişleri, kanatlı dizilişleri seviyorsanız bence bu dizilişi de deneyin. Ben çift santraforu daha çok tercih ettiğim için benim için diğeri sanki daha iyi gibi. Ama işte onda da üç stoper var. Bazen sıkıntı yaşayabiliriz. Ee, bu arada beş yıldızlı biletimizi de aldık. Ben Rice almayı düşünüyorum. Stoper de oynayabildiğinden defansif orta saha oynuyor. Şu son rakibe de bir bakalım. Galatasaray. Ee, oyun planına bir bakalım. Biraz daha düşük dediğim gibi ama yine de gayet de iyi oyuncuları falan da varmış. Lampard'ı koymuş. Lisandro Martinez'i çıkarmış. Messi sağda. Mbappe, Haaland falan. Vinicius bayağı iyi bir kadrosu vardı. Ama tabii diğerine göre daha kötü oynadı. Ee, bence arkadaşlar bu iki dizilişte denenir. Ben ilk e, diğer dizilişi beğenmedim. Dizilişimizi de tekrar şöyle alalım. Ben dediğim gibi hani videonun başındaki o üç dizilişten o ilk bir tanesini beğenmedim.
Bu da benim kanatlı dizilişim ama dediğim gibi hani biraz daha hücum anlamında e, az önceki diziliş daha güçlü. Burada gördüğünüz gibi bunlar göbekte kalıyor. Biraz daha hani şu yeni dizilişimizde e, hücuma daha yönelik oynayabiliyorsunuz. Ofansif orta sahalarınızda hani ileri çıkıyor burada. Ofansif orta saha oynayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, siz de bu dizilişlerle alakalı görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Dediğim gibi çift santraforlu üç stoperli diziliş benim hoşuma gitti. Bu da güzel. Kanatlı açıkta oynayacaklar için. Evet, videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız bu tarz değişik farklı dizilişlerin videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.